Arabaya, uçağa, gemiye, tirene ve herhangi bir ulaşım aracına binerken okunacak dua. Arabaya, hayvana, uçağa, gemiye, tirene, insanı taşıyan bir vasıtaya binildiğinde Zuhruf Sûresi'nin 13. ayeti kerimesini okumak sünnettir.
سُبْحَانَ الَّذِي سَخَّرَ لَنَا هَٰذَا وَمَا كُنَّا لَهُ مُقْرِنِينَ وَإِنَّا إِلَىٰ رَبِّنَا لَمُنقَلِبُونَ.
Meâl-i Âlîsi, üzerlerine kurulasınız, sonra da kurulduğunuzda Rabbinizin nimetini hatırlayasınız ve bunu hizmetimize veren Allah'ın şanı yücedir. Bunlara bizim gücümüz yetmezdi. Şüphesiz biz Rabbimize döneceğiz diyesiniz diye sizin için bindiğiniz gemiler ve hayvanları yaratandır. Ayrıca İmam Malik'in bildirdiğine göre Hazreti Peygamber aleyhisselatu vesselam sefer niyetiyle ayağını bineğinin üzengisine koyduğu zaman şu duayı okurdu.
بسم الله اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم أزو لنا الأرض وهون علينا السفر.
Allah'ım, seferde yardımcım, geride bıraktığım, ailem ve çoluk çocuğumun vekili ve koruyucusu sensin. Allah'ım, bize yeri dür, yolculuğumuzu kolay kıl. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.